Bazı oyunlar vardır. Oyunun içindeyken diyaloglar o kadar yoğundur ki lan ben şu anda ne oynuyorum dersiniz. Bir yirmi dakika kafanızı dağıtmak için açtığınız bir oyun olmasına rağmen saatlerce o oyun hakkında düşünürsünüz. Ulan acaba orada ne demek istedi? Orada ne anlatıldı diye düşünüp durduğunuz bazı oyunlar. Oyunun içindeyken ara ara kendinizi sorguladığınız o oyunlardan bahsediyorum. İşte az sonra izleyeceğiniz bu oyunda tam olarak öyle bir oyun. Merakımdan indirdiğim bu otuz dakikalık oyun benim hayatımdan rahat bir iki üç saat aldı. Ben tabii düşünmeyle biraz obsesif bir insan olduğum için bu normal. Ama tahminime göre bu videoyla da beraber sizden bir otuz dakika falan alacaktır. Videoya hoş geldiniz. Jezz sunar efendim. Ha bu arada açıklama kısmından Discord sunucuma gelebilirsiniz. Keyifli seyirler dilerim. Bir balık olarak bir insanın midesine düşüyoruz. Zaten tam olarak bir mide değil. Aslında bir metafor. Hemen önümüzde de başka bir balık duruyor.
Ah selam. Yeni mi düştün ha? Söyle bakalım. Yukarı mı yoksa aşağı mı gideceksin? Sonunda kararını vermen gerekecek. En yağlılarımız bile buna mecburken sakın seçiminle övünme ha. Ben nereye mi gidiyorum? Sen onu dert etme. Hangisi peki? Yukarı mı yoksa aşağı mı? Aha! Emin misin? İyice emin ol ha. İyice emin ol.
Ben burada kırmızıyı seçtim. Çünkü seçim yerine bakacak olursak yukarı daha büyük harflerle ve kırmızıyla yazılmış. Burada bir manipülasyon var aslında. Buna dürtme deniyor ve ben de bunu kasıtlı olarak kabul ediyorum. Çünkü oyunda böyle bir dizayna gidilmişse yapımcıların özellikle orayı seçmemi istediğini düşündüm. Biraz ilerledikten sonra iki yeni balıkla daha karşılaşıyoruz. Bu küçük balık kafayı yemiş. Yukarı yukarı diye çırpınıp duruyor. Bize akıllı birine benzediğimizi ve tek yolun yukarı olduğunu söylüyor. Ve bize nereye gittiğimizi soruyor. Biz de yukarı gittiğimizi söylüyoruz ama balık daha garip şeyler söylemeye başlıyor. Sonrasında da yanında duran diğer balıkla konuşmaya gidiyoruz.
Ah, karşılaşmamız ne büyük şans. Sakın ona aldanma. Birçoğu gibi de o da kendini kaybetti. Onlara anca acıkabiliriz. Anlaşılan ilham tahtıma hayran kaldın. Tüm fikirlerimde olduğu gibi bir gün ansızın bana yapıştı. Eksiksiz ve ink... inti... intihar edilemez. Eksiksiz ve intihar edilemez. Hayır, hayır istediğin kadar al. Bu benim yağlı beynimin bir kanıtı. Söyle bakalım. Ne oldu da bu kadar bilinçsizce kararı verdin?
Burada ne olduğunu anladınız değil mi? Neyi seçtiğinizin bir önemi yok. Burada iki farklı karar görüyoruz. Ve neyi seçmiş olursanız olun burada karşıt bir fikir geliyor. Ve sizin verdiğiniz kararın doğruluğunu sorgulamanıza sebep oluyor. Aslında zaten hali hazırda yüzde elli şansınız var.
Seni şimdiden uyarayım. Doğru yolun hangisi olduğunu anlamak için uzun uzadıya düşündüm. Bütün sorularıma çabucak cevap buluyorum. Bu da bana dert oluyor. Öğrenmek ister misin? Tüm dünya göçüşünü değiştirebilir. Doğru yol aşağı. Evet, bundan eminim. Ama nasıl diye sorduğunu duyar gibiyim. Müsaade et açıklayayım. Hayır. Bu kayak edemeyeceğin kadar karmaşık. Benim yöntemlerim basit zihinleri aşar. Asla ama asla kendimi sorgulamaya gerek görmedim. Buna inanabiliyor musun? Hayır, inanamazsın. Seni büyük bir utançtan kurtardığım için çok mutluyum. Beni bir rehber, akıl hocası ve bilge gibi düşün. Önemli değil. Tahtım mı? Hayır. Hayır, hayır. Hiç de rahatsız etmiyor.
Bu gördüğümüz balık aslında kibir ve insanın kendini kandırması hakkında bir metafor. Tahtım diye bahsettiği şey plastik bir yumurtalık. İnsanlar denizi kirlettiği için günün birinde ona yapışmış ve uzun süreler onunla birlikte kalmış. Aynı zamanda kendini kandırmayı da anlatıyor. Bu balık bu plastiğin ona ayak bağı olduğunu, hayatını sadece daha da zorlaştırdığını bilmiyor. Ya da bilse de kibrinden dolayı karşı tarafı kandırmaya çalışıyor. Ona taht diyor. Sanki ona zekasından dolayı bahşedildiğini düşünüyor. Ve bunun zekasıyla alakalı olmadığını kabul edemeyecek kadar kibirli olduğundan dolayı da kendini kandırıyor. Aslında kibrinin de içi boş. Daha kelimeleri bile düzgün kullanamıyor. Anlamını bilmiyor. Burada insanların da yaşadığı delüzyon denen bu durumu görüyoruz. İlerlemeye devam ediyoruz. Ve başka bir balıkla daha karşılaşıyoruz.
Ah, selam. Şey, şu tarafa gideceksin. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ailem yukarı gitti ama kankamın söylediğine göre doğru yol aşağıymış. Kalabalık bir aileyiz ama aramızda kopukluklar var. Ama yüzgeç yüzgece verdiğimizde daha güvendeyiz. En önemlisi de bu. Bunu bana neden yaptı ki? Aşağı giden hata eder. En parlak pullarım bana bunu söylüyor. Küçüklüğümüzden beri birlikte yüzdük ama... Ama bana hep dostluk etmeye gönlü olup olmayacağını nasıl bilebilirim? Kimse benim hislerimi önemsemiyor. O bile. Ya tutarsa diye düşünerek bir karar vermek istemiyorum. Sen hangi yöne gitmeliyim? Ailemle yukarı mı yoksa kankamla aşağı mı gideyim?
Ben burada yukarıyı seçtim. Çünkü ben oraya gidecektim.
Haklısın. Onun aptal olması ve kendini olduğundan önemli göstermeye çalışması benim kabahatim değil. Ailemle her zaman geçinemesek de onların aldığı kararlar her zaman, her zaman en iyisidir. Teşekkür ederim. Onları bir daha asla sorgulamayacağım.
İstemeden bir köle yarattım. Özgüvensiz, kararları sorgulamayacak bir köle. Emirlerin ailesinden gelmesi sonucu değiştirmeyecek. Bu balık artık benim yüzümden daha az şahsi ve daha az düşünülmüş kararlar verecek. Kendi başına büyüme ve olgunlaşma fırsatı olmayacak. Aslında normalde düşünürsek bu ağır bir olay. Sonuçta konuşarak belki de birinin hayatını mahvetmeyi anlatıyor bu. Ama oyunda olduğumuz için devam etmemiz lazım. Bağırsak gibi bir yerden atlıyoruz.
Atladığımızda bir balığın içinde balık olan bir prezervatifi izlediğini görüyoruz.
Dikkat! Ne yaptık da böyle bir iç çağıma tanıklık etmek ettik? Bunun, bunun bir anlamı olmalı. <laughs> Ama ne? Ne anlam ifade ediyor? Kafamı okudum. Her yere göz attım. Mesajı anlayamıyorum. <laughs> Bu yaratığın midesinden çıkmanın yolu mutlaka olmalı. Cevap bu arada bir yerlerde. Bir de tepeden bakıyor. Cevap nereye çıkıyor? Hayır. Bence aşağı gitme gerek. Görebiliyor musun? S- sanırım ben görebiliyorum. Benimle konuşuyor. Boğazım arkasına bana oraya verdi. Duydum. İçeri girmem lazım. Bu lekesiz maddeyi kendimi temizletmem lazım.
Burada denizin mahvolmasıyla ironik bir dille dalga geçiliyor. Tebrikler, denizi mahvettik ve mahvetmeye de devam ediyoruz denmeye çalışılıyor. Ama zaten o kadar da önemli değil, değil mi? Sonuçta tüketmeye devam etmemiz gerekiyor. Biz insanoğluyuz. Hadi ilerlemeye devam edelim. İleride bir balığın makineye sıkıştığını görüyoruz ve bizimle konuşmaya başlıyor. Hemen sağımızda da kırmızı bir düğme görüyoruz ve ona basmamamız gerektiğini söylüyor.
Ne yapıyorsun sen? Dokunma ona. Biri bana yardım etsin. İmdat. Ah, ah, lütfen bana yardım edin. Bunu söylemekten utanıyorum ama bizi yutan bu yaratığın solungaçlarını bulduğumu sanmıştım. Bu solungaçların arasından kurularak çıkarım sandım. Ama nereden bilebilirdi ki? Meğer solungaç değillermiş. Zahmet olmazsa beni çıkarabilir misin? Nezaketin için çok teşekkür ederim. Ah! Dur, bekle. Bu çok önemli. Aman diyeyim, şuradaki yuvarlak, kırmızı, parlayan şeye sakın dokunma, tamam mı? Teşekkürler. Acayip rahatladım. Burada sonsuza kadar sıkışıp kalacağımı düşünmüştüm.
İnsanoğlunun başına gelen en iyi hem de en kötü şey nedir? Doğru, merak. Her ne kadar travmatik bir olay da olsa yapacak bir şey yok. Yolumuza devam etmemiz lazım. İlerlerken de mideye varıyoruz ve bizi yiyen insanların bizi nasıl daha iyi pişirebilecekleri, nasıl daha lezzetli hale getirebilecekleri hakkındaki konuşmasını dinliyoruz.
The best quality have the heads removed before packing.
I'm sorry. Could be better.
Exhaust books cook them for best flavoring.
I'm not sure you gave me a fair chance.
Daha da ilerliyoruz. Ardından garip bir yere geliyoruz. Bir şeyler bizimle konuşmaya başlıyor.
Bunu neden hak ediyorsun? Bununla yaşayabilecek misin? Sürekli dene, dene, dene ve tekrar dene. Ne? Bu çift yönlü menteşeler hep vardı. Sırf senin için. Doğru mu? Geri geleceksin. Tıpkı diğerleri gibi. Zavallı. Belki de arayacaksın. Öyle ya da böyle. Değil mi? Zavallı. Artık yavaş yavaş sona geldik. Buradan sonra bir seçim yapacağız.
Vakti geldi. Seçimini yap. Hmm. Tamam. Şimdi anlıyor musun? Senin gibi değersiz bir yaratığa seçim yapma hakkı verildi. Anlıyor musun? Elindeki hak senin hediyen. Sonucu değil. Ne oldu? Belirsizlik seni korkuttu mu? Yoksa önünde hiçbir seçenek olmaması mı seni daha çok korkutur? O zaman tüm bu çaban boşa giderdi. Ama daha iyi hissetmez miydin? Kendini övme. Sana bir sır vereyim. Seçimini çoktan yaptın. Mesele karar vermek değil. Bu bir kararlılık imtihanı. Yolundan saptın mı? Kendi doğrularına, hatta başkalarına karşı bile dürüst ve sadık kalabildin mi? <laughs> Söylediklerime inandın mı? Ben heybetli bir odadaki bir balığım sonuçta. Bu yeterli değil mi?
Oyunun yapmak istediği tam olarak da buydu. Kararlarınızı, hayatınızı, düşüncelerinizi ve yaptıklarınızı sorgulatmak. Yoksa bu sadece balıkların konuştuğu bir oyun, öyle değil mi? Sonunda o yere geldik. Seçimimizi zaten yapmıştık. Yukarı gidecektik. Merak etme, pek çoğunun başından geçiyor bunlar. Yalnız değilsin denmesinden hep nefret etmişimdir. Göğsümün içinde bencilce, dikenli bir tel dolanıyor. Hayır, benim acım daha trajik, daha büyük, daha derin. Ne abi bilsen. Tabii ki bu doğru değil. Bu konu hakkında konuşmaktan nefret ediyorum. Çünkü bu konuda konuşan insanlardan nefret ediyorum. Büyüyen kütlen kocaman bir sızıntı, açık bir yara. Tüm düşünceler aynı anda feryat ediyor. Önemsiz beyinlerin ortak bilgileri. Tüm dünyevi bilgiler kendi içlerinde kıvrılarak hırçın bir karışıma dönüşüyor.
Bilginin ağırlığı kendi üzerine çöküyor. Uçsuz bucaksız ama yararsız. Bu kokuşmuş kütle içten içe çürüyor. Parçalanıyor, ölüyor, kendini hamile bırakarak çoğalıyor. Daha çok yağ, daha çok kas, daha çok doku. Uzlaşma olmadığı için başarı da yok. Bir olarak amaçsız, yönsüz ve kimliksizsin. Anca şişip duruyorsun. Burada da oyun diyor ki ne öncesi şimdiden daha iyiydi ne de şimdi iyiye gidiyoruz. Jezz sundu efendim.